Ne yapıyorsun burada? Ne işin var böyle bir yerde?
Ben şey için...
Ne için? Kızım sen nerede olduğunun farkında mısın? Söylesene neresi burası? Yoksa o adam mı aradı gene? Baban olacak o pislikle mi buluşacaktın yoksa? Baksana tam ona göre bir yer.
Yok. Yok, hayır.
Ege. Ege nerede? Onu mu takip ettin yoksa?
Ege evde.
Yahu çıldıracağım. Söyle ne o zaman?
Abla, abla, abla uyan. Uyan abla. Abla kalk. Uyudun mu?
Gülben, ne oldu? Ne oldu kız, babaya bir şey mi oldu? Allah korusun kalp krizi falan geçirmedi inşallah Gülben.
Yok yok hayır. Sakin ol.
Ne?
Abla. Han yok. Gitmiş. Bizi terk etmiş.
Gülben sen kabus falan mı gördün? Hayırdır?
Vallahi de billahi de yok. Evin hiçbir yerinde yok. Evde yok yani. Gitmiş yok. Yok.
Hadi gel bunları evde konuşalım.
Hadi bir an önce gidelim buradan başımıza bir bela gelmeden.
Ucundan döndük hocam.
Çaremiz yok. Odasına girip bakacağız.
Abla yok diyorum. Çocuk yok hiçbir yerde.
Anladık onu Gülben, anladık. Gidip dolabına bakacağız. Eşyaları duruyor mu, almış mı, öyle mi gitmiş ona bakacağız herhalde.
Ha, tamam. Çok mantıklı. Tamam. Kim açacak dolabı?
Babam. Kafasız Gülben kim açacak? Sen açacaksın tabii. Hadi yürü geç. Yürü. Sessiz ol. Babaya kalp krizi geçirtiriz Allah korusun. Gel. Uyandırma kimseyi.